Arkadaşlar merhabalar. Bu Portakap'ın otuz sekiz litrelik modeli alışveriş arabası. Şimdi size hızlı bir şekilde kurulumunu göstereceğim. Açtık. Tabanını oturtturduk arkadaşlar. Kilit mekanizmalarını kilitledik ve kullanıma hazır. Bu kadar pratik. Alışverişinizi yaptınız, içine koydunuz, gerekirse kapattınız. Tutma kulbunu kaldırdınız ve bu şekilde götürüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bu modelde e, şu şekilde eğik e, götürme fonksiyonu da var. E, eğik pozisyonu aldığınızda daha rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Artı yine burada gördüğünüz gibi e, merdiven çıkma fonksiyonlu tekerleklerimiz mevcut. Üçlü tekerleklerimiz mevcut. Tekerleklerimizin her birisinde birer bilye var ve çok sağlam yapıdalar. Bunlara çok rahat güvenebilirsiniz. Hatta hızlı bir şekilde gösterelim isterseniz tekerleklerin sağlamlığını. Evet, şöyle kameraman arkadaşımdan rica edeyim. Ortaları çok sağlam millerle tutturulmuş durumda. Yine altından da şöyle bir mil geçiyor. E, bu da gayet sağlam bir yapı sunuyor size. E, ürünümüzü almak isterseniz portakap nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek üzere.